Hakuna Matata.
Merhabalar.
Ben Meva.
Ben de İlve.
Bugün Yukarı Bak filmini eleştireceğiz.
Ee, o zaman başlayalım.
Eleştirecek miyiz?
İlk olarak filmin konusundan bahsedelim. Film aslında yetişkinlerin daha kolay anlayabileceği bir film. Çünkü çocuklar filmi izlerken çok sıkıcı bulabilir.
Sıkıcı buluyor. Yaş ilerledikçe e, sevilen bir film.
Biz mesela e, küçükken sekiz dokuz yaşlarında izlemiştik. O zamanlar sıkıcı geliyordu. Fakat şu an mesela birkaç gün önce izlediğimizde dedim ki ne kadar duygusal bir film. Yaş farkı gerçekten fark ediyor bu filmde. Filmimizdeki karakterler Bay Fredricksen, izci çocuk ismi neydi? Google say, what's name of the scout boy?
Russell.
Ah.
Genel olarak karakterlerimiz Bay Fredricksen, Ellie, Russell, Kevin, Dirk ve onun bir ismi yok.
Kötü adam. Ee, Ellie karakterin e, aslında e,
Ben anlatayım orayı. Ne olur. En sevdiğim kısım o. Lütfen ben anlatayım.
tamam yarısını sen anlat, yarısını ben anlatayım.
Ben anlatayım. İlk ben başlayalım. Ben anlatayım.
Tamam.
Filmimiz bir e, sinema salonunda başlıyor. E, Bay Fredricksen'ın çocukluk halinde bir sinemadan çıktığında bir eve gidiyor. Ama bu e, Ellie adındaki küçük kızın e, kulüp evi. Yıllar geçiyor ve evlenmiş hallerini buluyoruz. E, burada minik bir kısa bir hikaye vardı ama gerçekten çok e, e, çok dokunuyordu.
Dokunuyor insana. Ee, yani Ellie karakteri aslında filmde canlı olarak hiç görmediğimiz fakat sürekli üzerinden flashback yapılan bir karakter. Filmimizin hikayesi bu şekilde başlıyor. Bay Fredrik, Fredricksen e, eşiyle bir hayal kurmuş fakat eşi ölmüştür. E, ve Bay Fredricksen bu, bunu gerçekleştirmeye çalışıyordur.
Bay Fredricksen eşi olmadığında yalnız bir yaşam e, yaşamı var. O sırada evini almak istiyorlar ancak Bay Fredricksen bu konuda çok e, sert davranıyor ve kimseye evini vermek istemiyor.
Bay Fredricksen'ın geçmişten eşiyle yaşadığı hatıraları olan bir yere e, otel, turist mekanı gibi bir şey yapmak istiyorlar, değil mi? Her yerde iş makineleri, gökdelenler varken orada o adam huzur içinde yaşamaya çalışırken bile gelip kapısını çalıp gel seni huzur evine götüreceğiz, evini yıkacağız gibi şeyler söylüyorlar. Gerçekten orada ben de olsam ben de bastonumla kafalarına vururdum. <laughs> Kentsel dönüşüm hakkında kesinlikle yani olumlu düşüncelerim yok.
Onaylanmadı.
Fakat bir yandan da, bir yandan da ee, daha çabuk ulaşabildiğimiz şeyler var. Sağlık gibisinden.
Hiçbir insan o kadar balon toplayıp evini o kadar kolay bir şekilde uçuramaz. Animasyona geçecek olursak saçların o dalgasılı edasına çok bayıldım. Çok güzeldi.
Şey, yaşlı karakterindeki o detaylar çok iyiydi. Hani yaşlılarda cilt sorunları olur ya, onu yansıtmışlardı.
Evet.
Yani animasyonu çok gerçekçi ve canlı bir çizimde. Ee, böyle karakteristik bir çizim tarzı olsa da canlılığı veriyordu.
Hayatımda e, görebileceğim en güzel animasyon sahneleriydi. Çok soft ve iç açıcı sahnelerdi. Işıklandırma çok güzeldi. Özellikle balonun yukarıda olduğu kısım. Balonlarla evin yukarıda olduğu.
Ha, bir tane kız camdan izliyor ya.
Evet.
Benim hep Up dediklerinde aklıma o sahne gelir.
Odasının odasının içi böyle rengarenk balon renkleriyle doluyor. Arkasını dönüp baktığında bir ev yukarı yükseliyor ve balonlar, bir sürü balon var.
Up filmi hakkında şunu diyebilirim ki Disney'de, yani Pixar'da e, izleyebileceğiniz en güzel filmlerden biri. E, yetişkin, çocuk, e, neyse e, her ne olsanız da aileyle izleyebilirsiniz, tek başınıza izleyebilirsiniz. Kesinlikle olumsuz örnek oluşturacak hiçbir şey yok. Çok eğlenceli bir film. E, aksiyon, süper güçler filmi seviyorsanız ayrıdır tabii ki. Fakat bu böyle insanın insana dokunan bir hikayeden bahsediyor ve e, karakterlerin hikayeleri, özgeçmişleri gerçekten insana e, vay be dedirten türden.
Benim en sevdiğim sahneye geçelim mi? Tamam. Benim en sevdiğim sahne iki tane. Birincisi kuşa bir isim verdi. E, Kevin'dı. Kevin de erkek ismi. Kevin'in yavruları olduğunu öğreniyor. Sonra bir anda bakıp ne yani Kevin erkek değil miydi diyor. Ama e, film boyunca yine de e, kuşa Kevin demeye devam ediyor. E, komik ve güzel bir ayrıntıydı. E, ikincisi de e, Bay Frederickson şey karısının My Adventure Book diye bir böyle üstüne kocaman yazılan bir kitabı vardı. O kitabı açıyor, böyle boş olması gereken sayfaları çevirdiğinde birlikte yaşadıkları anıların fotoğrafları iki koltukta yan yana bir çift kitaplarıyla birlikte okurken işte o sahnenin fotoğraflarını gösteriyor. Daha sonrasında küçük bir notta şey yazıyor. Macera için teşekkürler, git ve yenisini yaşa.
By Ellie. Çok duygusal. <laughs> e,
Sonra gözleri doluyor ve çok tatlı ponçik bir gülümseme.
böyle benim en sevdiğim sahne e, şu köpek vardı, kahverengi bir tane. Bay Fredricksen'a sahip diyordu. Onun replikleri olduğu tüm sahneler favorimdi.
Adım Doug. Yeni tanıştık ama seni şimdiden çok sevdim.
Ne?
Bu tasmayı bana sahibim yaptı. Çok iyi ve akıllı bir sahiptir ve konuşabilmem için yaptı bu tasmayı. Sincap.
Espri yaptığı sahneler çok komikti. Şey diyor, size bir fıkra anlatayım mı? Bir tane sincap varmış, ağaca çıkmış ve sonra bakmış ki aa, palamut toplayı, toplamayı unuttum. Kesinlikle öleceğim demiş. Sonra da e, çok komik değil mi? Türkçe dublaj.
Türkçe dublaj izledik.
Genel olarak Disney seslendirmeleri güzel.
Yaşlı e, Fredrickson karakterini seslendiren e, kişi gerçekten çok güzel seslendirmişti. Karakter sanki gerçek biri de yaşıyormuş gibi hissettim. Dedim bu seslendirmeni bulmam lazım.
Heh, Erol Günaydın e, vefat etmişti sanırım. Saygıyla anıyoruz. Çok iyi bir seslendirmenmiş. Gerçekten e, takdir ediyorum.
Hakkını vermiş yani.
Hakkını vermiş karakterin.
O zaman filmin müzikleri hakkında düşüncem neydi? Eee dirit diri, dirit diri, dirit diri.
Dirit diri, dirit diri, dirit diri, dirit diri, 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 dirit diri, dirit diri, dirit diri, dirit.
Ee, hep flashback yapıldığında veya böyle heyecanlı bir sahne olduğunda bu müzik, ha, bu da arka fonum.
Hayır, sen söyle, ben senin arka fonunum. Dirit diri, dirit diri,
Ee, hep bu müzik arkaya giriyordu ve benim ağlayasım geliyordu ya, of çok duygusal, gözlerim doluyor. Hayır ağlamayacağım, sakin ol. Gerçekten güzeldi müziklerin girdiği yer ve müzik.
dirit diri.
<laughs> İzcilik konusuna gelirsek filmde izciliği toz pembe göstermişler. Ee, her şey çok güzel, işte rozet alıyoruz, yok şöyle yardım ediyoruz, böyle yardım ediyoruz. İzcilik bundan ibaret değil. Ayrıca izciysen kamp yaparsın yani, ona da bir girelim şimdi.
Ayrıca biz
Yani o on on beş kişi toplanıp marshmallow kızarttığınız izcilik değil o. Filmlerde gördüğünüz o izcilik değil. Onun tadı farklıdır.
buradan e, bütün Jada Jot'in içinde bizim reklamımızı yapan Mehdi İzler'e selamlar olsun.
Hayır.
Buradan bütün D S İzci Kulübü'ne selam yolluyoruz. Buradan bütün D S Çamlıca İzci Kulübü'ne selam gönderiyoruz.
Bir de bütün Türkiye'deki izcilere, bir de bütün dünyadaki izcilere. <laughs> Çıkırt, çıkırt.
Tamam.
Filmi kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü o filmin hissettirdiği duygular gerçekten çok farklı duygular. Küçük çocuklara tavsiye etmem. Çünkü e, bazı sahnelerinde insan geriliyor ve sıkıcı da buluyor. Arada o hikayeyi anlamadığınız sürece film size sıkıcı gelebilir.
Eğer bir patlamış mısırınız varsa ve izleyecek film bulamadıysanız tekrar Up'ı izleyebilirsiniz. Bugün e, bir konuğumuz var.
E, bugün Naz gelecek. O zaman... Evet Naz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Naz, kaç yaşındasın?
on bir.
Ee, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
beşe geçtim.
Hobilerin neler?
E, hobim daha çok voleybol oynamayı ve yemek yapmayı ben çok seviyorum.
Ee, profesyonel olarak yaptığın bir şey var mı?
Voleybol oynamak.
Güzel.
Yani ben böyle reklamlarda oynuyorum ara sıra.
Şuraya Naz'ın bir reklamını koyabilir misin? Reklamda oynadığın için e, firma sana hediye olarak bir şey verdi mi? Belki mesela.
Hayır ama Beko bana bir tane çorap verdi.
Beko çamaşır makinesi markası değil mi? <laughs>
Çamaşır makinesinde çorap kalmış.
Peki ne tarz filmlerden hoşlanırsın?
Ben daha çok böyle atraksiyonlu ve eğlenceli filmlerden hoşlanıyorum ve e, komedi filmleri de çok seviyorum.
Bildiğiniz üzere bugün e, Yukarı Bak filmi hakkında konuşuyoruz. İlk olarak film hakkındaki düşüncelerin neler?
E, bu filmi ben e, çok beğendim çünkü eğlenceli bir film ve heyecanlı bir film. Herkes bence beğenebileceğini düşünüyorum.
E, peki filmde en sevdiğin karakter hangisiydi?
İzci çocuk. <laughs>
Filmdeki müzikler hakkındaki düşüncen?
E, filmdeki müzikleri çok iyi uydurmuşlar. Yani iyi yerlere koymuşlar ve ben müziklerini çok beğendim.
Karakterlerin davranışları hakkındaki düşüncelerin?
Bazı karakterler kötü karakterlerdi, bazı karakterler iyi, bazı karakterlerde böyle değişik bir şey havası vardı. Ben karakterlerin hepsini çok beğendim çünkü güzel bir hava katmış filme.
Seslendirmeni hakkında bir düşüncen var mı?
Seslendirmeyi iyi yapmışlar. Özellikle o köpekteki o ince ses çok komikti. Yani ben ona en çok beğendiğim ses oydu.
<laughs> Gerçekten komikti.
<laughs>
Şey, o ciddiyetin arasında o ince ses komik bir detay. Filmde en beğendiğin sahne hangisi?
Genel olarak filmin tüm sahnelerini ben çok beğendim. Çünkü hepsi çok eğlenceliydi. Özellikle de o renkli balonları ben çok <laughs> beğendim.
Acaba bize en sevdiğimiz sahneyi sorsalar ne deriz dedim, ben full filmi şuraya koyayım derim. Çok komik değil mi?
Ben düşündüm, dedim ki bu kadar balonu buldu da nasıl buldu dedim. Bir de hepsini bir gecede şişirmiş. Nasıl yani? Anlamında. Orada bir mantık hatası vardı zaten.
Animasyonda mantık hatası olur mu?
Evet olur.
Bir kere ev uçuyor. Bunu düşündün mü en başta?
Evet.
Ya balonlu ev uçar mı?
Sor bunu söyle.
Evet.
Hiç izciliğe gittin mi?
Evet.
Peki sence onun izciliğiyle senin izciliğin benziyor muydu?
İzcilik çok eğlenceli. Bir sürü aktiviteler yaptırıyorlar sana. Mesela böyle gidip odun topluyorsun ama toplamak biraz sıkıcı geliyor. Çünkü her tarafa bakıp aranıyorsun böyle. Zor oluyor.
Seni anlıyorum. <laughs>
Mesela filmde gece uyuyacaklar, rahat bir şekilde uyuyorlar. Ama biz izciyiz. Ya gece eksi kaç de, bilmem derece oluyor, biz titreyerek uyuyoruz. Onlar nöbet tutuyoruz.
Nöbet de tutuyoruz biz.
Onlar hiç kuşkusuz bilmedikleri bir ormanda gidip şelalenin yanında hiç üşümeden kamp yapıyorlar.
Ve korkmadan.
Sabah da, sabah da evet korkmadan lay lay lom gidip e, yollarına devam ediyorlar.
Korkmuyorlar ayrıca.
Çok iyi.
Mükemmel.
Çok
Ben de öyle izcilik istiyorum. O izciyi bulur musunuz bana? Peki bu filme on üzerinden bir puan versen kaç olurdu?
on üzerinden dokuz veririm.
Bir puan nerede?
<laughs> Bir puanım o evdeki evin hortumunun o kadar uzun süre dayanıyor ama sonra kopuyor.
Evet, o hortum bütün film boyunca var.
O dayanıyor sonra kopuyor.
Pardon.
Şey, bütün hikaye o hortum yüzünden gitti.
Altı oldu.
Yani o hortum olmasaydı şu an on verecekti.
Film hakkında eklemek istediğim bir şey var mı?
Film hakkında eklemek istediğim şey yok.
Evet, Nazo geldiği için çok teşekkür ederiz. Buradan bizi izleyen Nazo'da selamlar. Yukarı Bak filmine on üzerinden puanım on.
Yukarı Bak filmine on üzerinden puanım dokuz. dokuz vermemin sebebi hiçbir şey gerçekten kusursuz ve mükemmel değildir.
Ben on verdim. Çünkü film gerçekten çok güzeldi. Gerçekten sanırım Disney, Pixar'ın tek ağladığım filmi olabilir.
Ben İlve.
Ben Meva. <laughs> Çok komik değil mi?
Ben Meva.
Ben İlve. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorum yazmayı, yorumlarınız bizim için çok değerli. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hakuna Matata.